Ankara'nın Sincan ilçesinde çöp toplayan kamyonu arkadan çarpan otomobilin sürücüsü araç içerisinde sıkışarak hayatını kaybetti. Kaza Ankara'nın Sincan ilçesinde meydana geldi. Doğan Demirci kontrolündeki otomobil cadde üzerinde Sincan istikametinde ilerlerken yol kenarında çöp toplayan kamyonu arkadan çarptı. Kazanın etkisiyle kamyonun altına giren otomobilin sürücüsü Doğan Demirci kabin içerisinde sıkışarak ağır yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde ağır yaralanan otomobil sürücüsünün hayatını kaybettiği tespit edildi. Sürücünün cansız bedeni itfaiye ekiplerinin çalışması sonucu sıkıştığı yerden çıkarılarak otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis, olaya ilişkin başlattığı inceleme kapsamında çöp kamyonu sürücüsünün ifadesine başvurdu. Uşak'ta tek katlı bir evin bahçesine devrilen minibüs sürücüsünün olay yerinden kaçtığı iddia edildi. Sürücüsü henüz belirlenemeyen bir minibüs Elmalıdere mahallesindeki müstakil bir evin bahçesine girdi. Devrilen minibüsün sürücüsünün olay yerinden kaçtığı iddia edildi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı. Öte yandan evde oğluyla birlikte yaşayan seksen beş yaşındaki Sultan Yıldırım uyudukları sırada büyük bir gürültüyle uyandıklarını söyledi. Evden dışarı çıkınca arabayı görüp korktuğunu anlatan Yıldırım, sürücünün aracı bırakıp gittiğini iddia etti.
Oğlum mu yattı, oğlum yattı, geldi yattı. Ben akşamdan yattım zaten. Gürültü kalktık, uyu yatıyorduk. <laughs> Yatıyorduk.